Rafet Olgun kardeşim. Var mı aksolot maksolot? Ha? Oğlum nerede benim balık? Karada yüzen şey tüf tüf balığı. Neydi lan adı, unuttum. Fıçık fıçık balığı ya. Ondan karınca video çekeceğim oğlum. Tüküren balık. Var abi. E niye vermiyorsun oğlum? Haber vermiyorsun. Ayarladım abi. 2-3 tane ayarla ya zıp zıp balığından. Zıp zıbi. Tükürmüyor ya. Bak şu şu. Zıp zıbi. Göstereceğim size şimdi. Şu yavşak. Çok güzel oğlum. Bu tam videoluk bak.
Güçlü yüzgeçleriyle
Güçlü yüzgeçleri. Bak bu.
yürüyebilir, tırmanabilir. Hatta 60 santim yükseğe zıplayabilir.
Uykumda yatağıma gelir amına koyayım.
Her yere gidebiliyor olsalar da çamur zıpzıplarının bölgeleri vardır.
Köpek gibi lan.
Bu arkadaş başka birinin çamur düzlüğünden izinsiz geçiyor.
Vay şerefsiz. Hop.
Komşusu pek mutlu değil.
Bildiğin kaya balığı. Lan orospu çocuğu.
Meydan okuma
<laughs> Oğlum çok tatlı ya. Bundan 6-7 tane ayarla oğlum bana. O kadar pet shop açtın oğlum. Bir 6-7 tane çöz.
kabul edildi.
Oha. Oğlum şöyle bir bak. Belgeselde izliyoruz. Vav vav falan. Ben yapsam Allah belanı versin senin. Amına kodumun zulümcüsü falan derler ya. İncelemek lazım bunları. Evet, çene yapısı Kordi'ye benziyor. Şaka yaptım kardeşim benim. Bak bu arada canını yerim seni. Seni çok seviyorum. Disleşiyor şu an biriyle. Tamam lan, zıp zıp balığımın ilk zıp zıp balığımın adı Kordi. Tamam mı? Bu kadardı. Gerisi Karınca Çiftliğim kanalında inşallah olacak.